Evet, Forum City kaptanı Mustafa Yavaş'la beraberiz. İnanılmaz bir maç oldu gerçekten. Belki de bu tura ağır favori olarak çıktınız. Rakibiniz sürpriz bir takımdı bu sezonun. Ama beklediğinizden muhtemelen daha zor bir maç oldu. Son nefeste maçı penaltılara taşıdınız. Uzatma dakikaları inanılmaz geçti. Penaltılarla yarı finaldesiniz. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Bugün bizi yalnız bırakmayan hocamız Cemal Koç'a armağan ediyoruz bu galibiyeti. Akabinde İmran kardeşime ve Mustafa kardeşime desteklerinden dolayı Fındık'tan futbolcumuzu aldı getirdi bir turnuvadan bir turnuvaya. Takım için her şeyini yaptı. Bugün inanılmaz bir maç ortaya koyduk. Yani şu havada yapabileceğimiz en iyi <laughs> oyunu, skoru elde ettik ama son saniyede yediğimiz talihsiz goller maçı penaltılara taşıdı. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Geçen sene yarı finalde yine 3-3 kalarak penaltılarla elenmiştik. İki dönem 3-3 penaltılarla eleniyorduk. Yine 3-3 bitti maç. Aman dedim ama şanslı ayaklar bu sefer bizim yanımızdaydı. Ve maçı kazandık. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cemal Hocam iki laf ederse çok sevinirim bize. Desteklerinden dolayı ayrı teşekkür ediyorum.
Arkadaşlara teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Güzel bir maç oldu. Hak ettiği galibiyetleri aldılar. Bence maç bitmişti. Hakemin bir hatası, erken çaldı 4 saniye. Maç bizim hakkımızdı. Arkadaşların ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Forum City'ye başarılar diliyorum yarı finalde.
Biz bitti demeden bitmez.
Bravo.
Geliyoruz. Şampiyonluk geliyor.